Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun burada başlar, sen de oyna kal. Ben Hasan, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta gerçekten de bitirebileceğim bir seriye başlıyorum artık. Yani burada iki yüz iki adet videom oldu. Ancak hala bir Minecraft serisi bile bitiremedim. Bir bir. Ancak merak etmeyin, bu seri kesin olarak bitecek arkadaşlar. Çünkü bu bir modlu seri. Bu modla beraber oyuna bir sürü yeni şey ekleniyor. Ancak bunun ne olduğunu söylemeyeceğim. Videonun ilerleyen dakikalarda zaten göreceğinizde anlarsınız. Zaten şurada birkaç tane renkli odun gözüktü. Ancak olayımız bu değil. Şimdi crafting açınca büyük ihtimalle gözükecek hepsi. Umarım gözükmezler. Sürpriz olsun istiyorum birazcık. Dur, şurada taş var mıydı direkt ya, bakayım. Aynen, burası direkt full taş. Bu arada bu mükemmel bir başlangıç oldu böyle taşlık bir yerde başlamamız. Ancak hemen bir mağara bulmamız lazım. Mağara dediğime göre illaki bir şeyler olduğunu anlamışsınızdır. Mağarada ne olur? Yorumlara yazın. Ben yorumlara yazanların yorumuna kalp atarım zaten. Ee, hemen bunları toplayalım. Bu arada bu video Cuma günü gelmiş olacak ve Cuma günü aynı zamanda Brawl Talk'umuz ilk gösterime girecek arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Burada on altı tane kazalım da garanti olsun. Sonra hemen bir mağara aramaya başlayalım. Dur, bir tane kalmış. Ve olayımızı size göstereyim. Kalkar mısınız beyefendi? Koş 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 koş. Şimdi ee, bir çubuk daha yap. Balta, kazma, kılıç. Bunları at. Bunu al. Bunu böyle al. Şunu şöyle al. Crafting'imizi kazalım ve hemen bir maden aramaya koyulalım. Bu seri gerçekten bitecek. Yani hiçbir sıkıntı şey yapmayın. Heh. Dırın. Gördüğünüz üzere modumuzun ilk şeylerini bulduk. Bu bir maden modu arkadaşlar. Ancak oyuna bir değil birden fazla maden ekliyor. Yeni silahlar, yeni aletler ve de yeni elmalar, havuçlar, meyveler, sebzeler, kısacası bir sürü şey ekliyor. Bunların hepsine sizinle beraber bakacağız. Yalnız bu kötü bir şeydi galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Ha, artı olarak oyunda normalde de olan e, madenlere, madenlerle eşya yapma olasılığı da tanıyor bize. Size örnek olarak şu an elimdeki kö kömürlerle ben kömürden kılıç yapabilirim. Ve burada bir şakam yok. Ben mağara bulup geliyorum. Ee, şimdi bana belki şey diyecekler olur. Buraya seed yazıp da gelmiş diyecekler olur. Seed yazmadım. Hemen burada bir köy varmış. Çok ballı bir başlangıç oldu da benim F P S niye düşük ya? Ha, F P S'in düşük olmadı tam. Ee, bu oyun, pardon bu mod aynı zamanda oyundaki canavarların ve canlıların, daha doğrusu zararlı canlıların spawn olma olasılığını yüzde üç yüz arttırıyor arkadaşlar. Doğru duydunuz. yüzde üç yüz arttırıyor. Bu bize bir tık sıkıntı olacak. Özellikle madenlerde. Biz bunu arkadaşlarla falan da oynuyorduk. Hatta kapışma yapıyorduk. Onlarla böyle şöyle şöyle maden toplayalım. Şöyle bir süremiz olsun. Sonra savaşalım diyorduk. Yapıyorduk yapmasını ancak işte.
Bazen çok sıkıntı oluyordu ya. Şurada golem gördüm. Golem hemen bir kesmek istiyorum. Buradan azıcık patates topladım. Golem kardeş. Of, demirlere bak. Demir çok lazım olacak. Golem kardeş gel bakayım şöyle. Umarım ölmem. Envanteri koru açık değil. Ee, bir, iki, üç, ne anlamaz dört. Çünkü ben bir e, golem kesme cahiliyim. Ben bunu inanın kesemeyebilirim. Vur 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 vur. Acıma vur. Acıma vur, acıma vur. Demir lazım. Evet golem kardeş. Özürlerimizi iletiriz ancak yapacak hiçbir şey yok. Sen bir kurbansın. Ben buradaki madenleri kazıp geleyim. Evet, şimdilik toplayabildiğim kadar topladım. Şuradan da azıcık lootlanayım. Ay, ya of, bu benim klavye şey dokunmatik ayarları değişmiş herhalde. Basıyorum yürümüyor, şey yapıyorum gitmiyor. Acık sıkıntılı. Baksana bastım gitmiyor yani. Sert bastırmak lazım galiba. Ya da telefon ısınmış. Evet, telefon ısınmış. Maalesef bu telefonda Minecraft'ta, sadece Minecraft'ta bu arada ısınıyor. Şöyle bir köy gezelim. Onlar pişerken. Pişince hemen kendimize birkaç tane eşya yapalım. Asıl maden bölümü ikinci bölümde olur. Şimdi ilk bölümü gösterme amaçlı, gelişme amaçlı. Maalesef bir tanecik maden gösterebildim ancak dahası var yani, merak etmeyin. Şu patatesleri de pişirecek ya. Ha, odun beleş çok iyi. Kazmama gerek bile kalmadı. Yürür müsün? Aynen yürür. Güzel. Aslında şuradaki şeyleri de kullanabilirim. Ah, çok iyi. Oha. <laughs> Ya çok iyi oldu abi. Güzel, beş tane de şey çıktı. Bunları da acıkırsak yeriz. Tamam ya, yemek sıkıntısı falan. Zaten çok çekeceğimizi düşünmüyorum. O patatesler bize bayağı bir yetecek. Amacım seriyi hızlı bitirmek olduğu için. Amacım şey bu arada aynı zamanda Ender ejderhasını kesmek. Ve inanın bu arada bu modda o kadar basit bir şey ki bu yani. Çok rahat bir şekilde Ender, Ender ejderhası var ya, köpek olan ha. Onu keseceğim. O ne güzel ya. Oo, hiç oduna, oduna dokunmadan odun kastık gerçekten yani. Aha. <gasps> En lazım olacak şey. Birader çık çık. Çık önüm. Golem öldü ki sen çık bakalım. Ha? Al bunu. İyi ya, çok hiç aramama bile yapmama gerek kalmadı bile. İnan bana şu moddayken oyunun olmazsa olmazı maden fırınıdır. Başka hiçbir şey değil. Maden fırını.
Buradaki yerleri de gezek de. Sonrasında dönelim ve kendime bir zırh yapayım. Çünkü dediğim gibi bu canavarlar yüzde üç yüz daha fazla çıktığından dolayı, oyun bizi kesinlikle öldürmek istediğinden dolayı çok lazım. Bir geçebilir miyim? Burası çok gereksiz bir yer. Hiç gerek yok o yüzden gitmeye. Abi ne oluyor ya? Kontrollerim çıldırdı şu an. Bakayım ne kadar sıcak telefon. Yanayro. Klimalı da odada oynayacaktım da müsait değil işte maalesef ki. Aa, ben bir şey gördüm. Ve o şey acayip işimize yarayacak. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Ben o şeyi direkt yapacağım. Çünkü bu modun olaylardan biri de bu. Ee, evet hemen şuradan çubuk yap. Ben çok iyi bir tanecik taş var. Bundan yap. Şimdi arkadaşlar bakın ben burada kar gördüm. Peki kar gördüğüme neden bu kadar heyecan? Tozlu kar. <gasps> Ana köylüden fark ettim. Sağ ol Rıfkı. Hayatımı kurtardı. Bu hala tozlu kar mı? Abi ne biçim tozlu kar diyarı burası. Şöyle acık uzaklara gitsek gece de oluyor ki ben bir yatayım ya. Hemen geliyorum bir dakika. Evet, şimdi ben eşyalarımı almaya gitmiştim ki bize çok ama çok lazım olacak bir şey buldum. Bir mağara. Gerçekten bu seed tam olarak, yani istesem böyle bir seed bulamam, bulamazdım. Bu çok mükemmel. Senden mi koyamıyorum lan ben? Evet. Yani bayağı iyi bir seed oldu bu. Düşermişim değil mi oradan, ben ölürmüşüm bir de. Envanteri koru da yok. Ne kadar komik olur. Ama sizin için. Ee, hemen gidelim. Şuradan ben bir güzel kar kazayım. Bunlar normal değil mi? Evet. Kır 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 kır. Toplayabildiğin kadar topla. Toplayabildiğin kadar topla. Lazım olacak. Bunlar da para. Bunlar da önemli. Bunlar da. Şimdi ben size dedim ya, oyundaki normal zaten olan e, madenlere de bir zırh yapma şeyi falan tanıyor diye. Orada şunu söylemiş unutabilirim. Şunu söylemeyi unutmuş olabilirim. Bunlardan da yapmamıza izin veriyor oyun. Bayağı toplamışım, yeterli. Bu ne demek? Hemen göstereyim. Şuraya girdiğimde ve ben bu şekilde bir zırh yap. Nasıl? E, oluyordu bu. Ha pardon ya, çok çok özür dilerim. Bir an kendimi failladım ama. İlk önce blok yapmak lazım. Ben de fazla topladım. Az toplamışım halbuki. Yap şunu. Şimdi oluyor mu? Aynen şimdi oluyor. O dur, çok istiyormuş lan. O zaman küregime kuvvet. Küregim nerede? Heh. Bol bol bir kazalım. Değil mi? Video durdurmayacağım ya, gerek yok şu an. Çıt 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 kazalım zaten hızlı kazıyor. Asıl olaylar peridot falan bulmaya başladığımızda başlayacak. Yani peridot'a bir bulayım zaten. Onun dışında enderite falan da var. Ee, yanlış hatırlamıyorsam Nether'a da yeni bir şey eklenmişti. Nether'a yeni bir, daha doğrusu Nether'da bir sürü maden var ama Nether'a özel eklenen bir tane var. Yani sadece Nether'da bulunan. Anladınız siz olayı ya. Ee, bunları da yap.
Bunlar yeter herhalde artık. Bir zırh. Şundan, bundan, bundan. Ee, çubukumuz yok diye bir şeyler yapamıyoruz. O zaman şuraya gidip buna basıp sonra buraya geçip şöyle şöyle bol bol çubuk yapabiliriz. Aynen. Kılıcından, kazmasından, baltasından, hatta küreğinden ve çapasından da yapalım ki kendimize full set diyebilirim. Ve gördüğünüz üzere yani şu taşları at artık. Taşlar bir işe yaramıyor. Aslında bunlar demiri de koyup geçiyor ancak ben yine demir toplamaya devam edeceğim. Çünkü oyunda çok özel bir şey var. Onu da direkt ikinci bölümde yapmayı planlıyorum. Planlarım o şekilde. Şimdi bunun özelliğini ne biliyor musunuz arkadaşlar, bu kılıcın özelliği? Zaten bu çok vuran bir kılıç. Şuradan açıkta kartopu alalım. Ne olur ne olmaz. Ha, kartopu şeylerinin, yani kar eşyalarının bir kötü özelliği hızlı kırılıyorlar. Ancak gayet sağlam eşyalar. Ben gidip de bununla mesela şurada bir köylü var. Köylüye vurunca kaçar ya. Bakın şimdi ben bu köylüye vuracağım. Bir durursa artık. Vurdum. Ve öldü gördüğünüz üzere. Kaç vuruyor lan bu? sekiz vuruyor. Demek o köylü zaten hasar almış. Ee, başka köylü... Ha doğru, ben onu dövmüştüm değil mi ya? He. Başka köylü var mı? Şu an burada bir deney yapıyoruz da size para vereceğiz. Aa dur, bu demirci değil mi lan? O evet. Ya üf. Demirciden çıka çıka bunlar mı çıktı ya? Servet çıkarmaya da deneyeceğim orada. Yani şu modun olmazsa olmazı şu an servettir. Başka hiçbir şey değil. Abi burada bir dakika oğlum kaçtı. Heh. Hiçbir şey yok lan köylü. Aha köylü valla. Bu deneyi yaptıktan sonra videoyu kapatacağım. Bakın buna vuruyorum. Ve adam kaçamıyor. Çünkü bu kılıç size yavaşlık on mudur nedir öyle bir efekt veriyor. Yani V S'lerde çok güçlü bir şey olacak bu. Ve hepsi aynı etkiyi veriyor diye biliyorum. Misal gidip de buna da vurursam gördüğünüz üzere aynı etki. Kürekle de kafasına vursam aynı etki. Çapayla da vursam aynı etki ki ölüyor. Gerçekten güçlü bir set. Zırhıyla beraber havalı. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.